Merhaba arkadaşlar. Ağustos ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Ağustos ayı kariyer açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca Ağustos ayı tüm burçların genel ve zen açılımları halihazırda paylaşıldı. Kanalımda oynatma listelerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımızın Ağustos ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bunun ne olduğunu merak ettim. Burada bir şeyler yolunda gitmiyor. Ee, ama yine de bir paylaşma enerjisiyle e, yanıp kavruluyorsunuz. Bir bakalım. Bir saniye şimdi partner enerjilerinizi alalım. Aslan Burcu, bu mesajın sahibi Aslan Burcu dostlarımızın Ağustos ayı partner enerjilerini. Kendi alanında, e, kendi mutluluğuna odaklı, kendi alanında ve ulaşılması güç bir partner enerjisi var burada. Ama umudunuzu yitirmediniz halen daha. Eğer öyle değilse bu sizin desteğiniz değildir. E, bu mesajın sahibi Aslan Burcu dostlarımızın Ağustos ayı ilişki mesajlarını ve partner enerjilerini lütfen. Olmaz öyle. Bana izin verin. O tek başına olanı alacağım ve bunu da aldım, kabul ettim. Bakalım şimdi burada neler görüyoruz. Evet. Halen daha umudunuzun ne kadar yüksek olduğunu görüyoruz. Karşınızdaki birey artık ilişkiyle ilgili sadakatini yitirmiş durumda. Belki de hiç sadık olmadı. İlişkiye sadık olmaktan bahsediyorum. Yani sizi aldatıyor anlamında söylemiyorum. E, burada kelimenin tam anlamıyla ben merkezinde bir karakter var. Daha doğrusu bu kötü bir insan olduğu anlamına gelmez de kendisini yaşıyor. E, kendi anlamları, değerleri, kendi hayatı, kendisine ait bir döngü e, ve bu anlamda ulaşılması güç bir karakter. Kendi yolunda ilerliyor. Bu ilişkiye sadık değil şu anda.
İlişkiye adanmış değil, öyle söyleyelim. İlişkiye sadık değil derken ilişkiye adanmış değil. Şimdi burada zaten bir tür iletişim kurma çabanızı görüyoruz sevgili Aslan Burcu. İşte kendinizi ifade ettiğiniz, belki de iletişim kurma isteğinizi görüyoruz. Ama karşınızda ulaşılması güç, e, tekrar benim yolum, benim kurallarım, benim anlamlarım, benim değerlerim, benim özgürlüğüm. Yani kendi ben alanındaki bolluk bereketi yaşamaya yönelik bir karakter var burada. Burası ise uzlaşmaya çalışıyor, iletişim kurmaya çalışıyor. Burası bireyin kendi yaşamı ve oluşuyla ilgili tutkulu bir hali anlatır. Burası da iletişim kurma e, becerisini anlatır. İletişim kurmaya çalışıyorsunuz. Fakat karşınızdaki bireye ulaşamıyorsunuz. Kendisine göre e, ağır, oturaklı ve biraz böyle hani ayak direten, yavaş hareket eden, <clears throat> biraz böyle zaman zaman inatçı bir karakter görüyoruz burada. Zaten zihinsel olarak strese girdiniz. Huzursuzluk, tedirginlik, kaygı var burada. Uykusuz geceler, iştah bozukluğuna kadar gider burası en uç boyutta. Yani karşınızdaki bireyin e, ritmi, duruşu, yavaşlığı ya da ulaşılmaz oluşu size müthiş bir stres verdi burada. Üzdü, kırdı, yaraladı. Dua ediyorsunuz burada ama halen daha görüyor musunuz? Şimdi oldurma güdüsüyle hareket ediyorsunuz gibi görünüyor sevgili Aslan Burcu. Olsun istiyorsunuz. İlle de olsun. İlle de işte birlikte başarıyı, zaferi, berraklığı, birlikte mutluluğu deneyimleyelim. Bir kontrat hayaliniz var burada. İlla evlenmek gerekmez. Yüzük söz konusu olduğunda kalpten kalbe kontrat, tamamlanma, anlaşma, şu bu, okey. Ama kendi kendinize bir e, şarkı söylüyorsunuz burada. Karşınızdaki sizinle aynı şarkıyı söylemiyor. Şimdi buraya geldiğimizde burada hala hayaller, istekler, umutlar var. E, çok güçlü, duygusal bir döngüyü başlatma hayali. Kalıcı başarı, mutluluk potansiyeli taşıyan bir döngüyü. Belki bir şeyler sonlandı. Belki birey kendi yoluna gitti. Halen daha umudunuz var burada. E burası yani tekrar bir tür katılıkla ve ben alanında iradeyle duruyor burada. Yani hiçbir şekilde e, alanda sizinle e, katılım içinde olan, birlik beraberlik olan içinde olan bir yapısı yok karşınızdaki bireyin. Ya kendi işte oluşumlarıyla ilgileniyor ya kariyeriyle ilgileniyor. Yani tamamen ben var burada. Ben, ben, ben. Burada da ben var. Şimdi bakın. E zaten doğrulama da istedim. E, burada kendi keyfine ve mutluluğuna düşkün bir karakter olduğunu görüyoruz bireyin. dokuz, kendi içindeki mutluluğa odaklı bir yapıyı, keyfine düşkün bir yapıyı anlatır.
Çünkü bütün dağılımı gördüğüm için bariz bir şekilde bunu görüyorum. Bunun için karşınızdaki bireyi yargılayamayız. Eleştirerek, eleştirerek söylemiyorum bunu. Onun durduğu bir yer var. Sadece siz onun durduğu yeri kabullenemiyorsunuz bir türlü. Burada halen daha romantizm var. E, çılgınca işte duygusal e, e, bir paylaşım isteğiniz ve açlığınız var burada. Burası artık açlığa dönüştü. Halen daha işte romantizm, adanmışlık, karşınızdakinin duygularını anlamak, farkında olmak, gözetmek, duygusal ihtiyaçlarını işte ona göre dayanışma sunmak istiyorsunuz burada. E burada zaten tekrar kaynakları paylaşmak istediğinizi görüyoruz. İlişkideki kaynaklar dediğimizde işte e, iletişim, bir aradalık, tensellik, sadakat, işte hoş sohbet, güler yüz, neyse ne. Ama karşınızdaki bunları almıyor. Sınır belirlemiş durumda burada. Yani siz ne kadar e, paylaşmak isterseniz isteyin, o bir o kadar kendi dünyasında ve kendi yolunda ilerliyor ve sınır da belirlediğini görüyoruz burada. E, belki işte iletişimde kapalı davranıyor, belki işte ne bileyim ki işte burası sınır belirler. Sizin burada iletişim kurmaya çalıştığınızı görüyoruz bariz bir şekilde. Burası ise iletişimde katı. Dediğim gibi ya iletişimsiz ya da iletişimde katı, katılımcı değil, yani sizinle alakası yok. Burası rasyonel, gerçekçi, katı, duygusal bir varoluş yok burada. Yanı sıra bu rasyonel katı varoluşla kendi keyfine düşkün oluşu ve buradaki kendi başına e, başına buyruk ilerleyişi birleştiğinde sizin buradaki hayalleriniz ve isteklerinizle taban tabana zıt bir durum oluşuyor burada. Tahmin ediyorum bunu artık algılamanız gerekiyor ki size sistemden böyle bir yanıt geliyor. Kabulleniş, kabulleniş. Kabullenemiyorsunuz burada karşınızdaki bireyin kendi tabiatında açığa çıkmış halini. Kabullenemiyorsunuz. Nereye nasıl bir doğrulama isteyeyim bilemedim. Aslında yeterince açık bütün mesajlar. Ee, bir şuraya doğrulama alalım. Bakalım. Oradaki duruşunun alt başlıklarını alalım. Bir de buraya doğrulama alalım. İlişkide Artık bir ilişkiyi zorlandığı bir tırmanış olarak algılıyor belli ki. Artık yorulmak istemiyorum. Zaten ilişkideki güzellikleri zorla söküp almam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Yani kolaylıkla e, elde ettiğim bir bolluk bereket alanı değil de hani o güzel duygular, duygusal akış vesaire, aşkla ilgili başlangıç, bolluk bereket, değişim, dönüşüm, bunlarla ilgili kurak hissettiğini görüyoruz burada. İlişkiden duygusal olarak ve eylemsel olarak kopmuş olduğunu görüyoruz. Artık bu tırmanışa bir son vermek istiyorum. Çünkü artık ben bu ilişkide güzellikleri e, kolaylıkla e, alabildiğimi, yaşayabildiğimi hissetmiyorum. İlişkiye sadakatini yitirmiş durumda özetle. Zaten e, yani burada ya katı bir iletişim var tekrar ve yani bir şekilde ya sizinle mücadele ediyor, sınır belirliyor olabilir, mücadele enerjisiyle açığa çıkıyor olabilir. Karşınızdakine ulaşmanız çok güç sevgili Aslan Burcu. Ee, yani hem katı, duygusuz, katı, sert, yaralayıcı bir iletişim var burada. Hem de mücadele var. Yani aynen ne konuştuysak o aslında. Dirençleri var bu tarafın. İlişkide katılımcı değil. Şu saatten sonra ne yaparsınız, ne edersiniz, ne yöne gidersiniz, ne tür seçimler yaparsınız. Bireylerin irade alanlarıdır ama sevgili Aslan Burcu, sizin burada artık bir uyanmanız gerekiyor gibi görünüyor. O güzel e, cömertliğinizi, aslan çok cömertçe sever. E, o güzel cömertliğinizi E, bunu al, bu, bu kaynakları almaya hazır birine sunmak açısından koruyun lütfen. Saçmayın kaynaklarınızı. Kendinizi de koruma altına alın. O güzel yüreğinizi, kaynaklarınızı koruyun. Bu güzel taahhüdü, parlaklığı, paylaşım enerjisini hak edecek ya da hak etmek demeyelim de is alacak birisi, buna hazır olan birisi karşınıza çıktığında o güzel hazine sandığınızdan çıkarır, onunla paylaşırsınız. Burada artık kendinizi, kaynaklarınızı, armağanlarınızı korumanız gereken bir döngü var. Onu görebiliyorum. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.